Akın Bey merhaba.
Merhabalar.
Yüzünüzü gören cennetlik diyelim efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Kaç senedir uzaksınız medyadan, bu hayattan?
Herhalde 10 seneye yakın oldu ya.
10 senedir yoksunuz. Ne yapıyorsunuz efendim? Sizi Nişantaşı'nda gördük burada. Kısaca özetleyelim. Bugün neden buradasınız?
Evet, yani bir hasta ziyareti ve refakati için geldim. 3 gündür buradayım. Hastamız da iyi şimdi inşallah. İşte bugün tekrar döneceğim. Artık İstanbul'da oturmuyorum tabii.
Öyle mi?
Antalya'ya taşındım.
Öyle mi? Özel bir nedeni var mı Antalya'ya gitmenizin?
Yani İstanbul'un keşmekeşinden biraz hanım da istedi. Şimdi biliyorsunuzdur belki çocuğumuz da var. 2 yaşında daha yeni geçti.
Maşallah. Kız erkek?
Hani burada büyütmeyelim, daha rahat bir ortamda büyütelim istedik. Antalya geldi aklımıza.
Bir inşaat işleriyle uğraştığınızı biliyorum.
Tabii tabii bir dönem zaten işte müzikle ilgilenmediğim o 10 sene içerisinde inşaatla uğraştım.
Onun...
Sevdik de, güzel yaptık da. Ama tabii şimdi pandemide gelince zaten pandeminin başında hemen hemen başında gittik, Antalya'ya taşındık.
Şu an Antalya'dasınız ama şimdi hasta için geldiniz.
Evet artık yani o devam edecek olursam da yani inşaat olsun başka bir şey olsun artık Antalya'yı sevdik şimdilik.
Yine evet.
Pek dönmek gibi bir düşüncemiz yok.
Aileden gelen bir meslek herhalde. Şarkıcılıktan öyle önce de bir o meslekteydiniz.
Şöyle tabii ailemiz zaten inşaat şirketlerinin temsilciliklerini, hukuki danışmanlığını da yapıyordu. Hem de temsilciliklerini yapıyor. Yani aslında hep içinde olduğumuz bir meslek. Ben direkt ilgilenmemiştim ama hep aklımın bir ucunda vardı. Hani bir gün nasılsa yaparım gibi. Ben aslında ekonomistim.
Evet.
ODTÜ ekonomi mezunuyum.
Evet.
Onu da hiç yani yapmak kısmet olmadı müzik dolayısıyla. Şimdi inşaatta biraz tabii ekonomiyi de kullanıyorsunuz. Yani ekonomist olmanın da faydalarını görüyorsunuz.
Evet.
O yüzden yani bana enteresan geldi. Sevdim diyebilirim tabii.
Maşallah hiç değişmemişsiniz ama hala formda görüyorum sizi. Hani hafif biraz kilo olsa da biraz o <laughs> öyle mi?
Ya saçlar beyazladı biraz. Kilo biraz. Şimdi İskenderci'den çıktım. <laughs> O yüzden şişik biraz. <laughs>
Evet. Bir dönem fırtınalar estirdiniz. En yakın arkadaşınız da Serdar Ortaç'tı. Rebecca şarkısı hala dillerde, hala meyhanelerde, şeylerde, yeni nesil atıyorum eğlence mekanlarında çalınıyor.
Evet, çok gezer. Öyleymiş. Evet.
Hala çok seviliyor.
Ben gidemiyorum öyle söylüyorlar.
Öyle mi?
<laughs> Ya artık gece hayatım kalmadı tabii.
Neler söyleyeceksiniz geçmişe baktığınızda, şarkıcılığa baktığınızda şu an ne görüyorsunuz geçmişe dair?
Yani değişik bir dönemdi. Değişik yani Türkiye'nin de değişik bir dönemiydi. Bizim değişik dönemimizdi. 20'li 30'lu yaşlarımız en böyle hareketli, işimizin içimize sığmadığı yaşlardı. Ya o dönem yapılmasında tabii ki yani tam zamanıydı. Hiç çok güzel şeyler, çok güzel dostluklar edindim. Çok güzel insanlar tanıdım. Yani içimdeki o müzik sevgisini, aşkını bir nebze yine şey yaptım. Yani ateşini hep yaktım, kurdum. O çok önemli çünkü insanın istediğini yapması gerçekten hayatta her zaman mümkün olmuyor. Ben o yaşlarda istediğimi yaptım. Ama tabii belli bir süre sonra da artık sahneyi biraz da gençlere bırakıp başka hayatın artık bize daha ne gösteriyor oralara doğru ilerlemek lazım.
Evet. Şarkıcılığın da hakkını veriyordunuz. Ben de şahidim. Arkadaşlarımız da şahit. O zaman çok hızlı bir hayatınız vardı. Özellikle yurt dışından böyle kız arkadaşlarınız bol olurdu. Serdar Bey yakınınızda sizin, Serdar Ortaç. Fırtınalı bir eğlence yaşamı da yaşadınız yani.
Gençlik abi.
Nasıl iyi ki yapmışım diyor musunuz?
Tabii tabii. Zaten ikisi yani biraz müzik sektörüyle o gece hayatı vesaire şart değil tabii ama hani içinizde de biraz varsa ikisi beraber gidiyor. O bir dönemin şeyiydi tabii ki yani gerekleriydi veyahut da ama şimdi tabii yani nasıl yapmışım diye bakıyorum hiç.
O, şu andaki, evet, şu anki sanatçılar böyle özel yaşantılarını gizlemeyi tercih ediyorlar ya da yokmuş gibi de davranıyorlar ya da soruları öteliyorlar.
<laughs>
O dönem bir gereklilik miydi yani, böyle popçu gezmeli kızlarla böyle şeyler yapmalı, haber olabilecek şeyler yapmalı mıydı yani? O yüzden mi yapıyordunuz?
Biraz o da vardı biliyor musunuz? Yani şöyle hani ben şey yok öyle değil bize falan ya, biraz o da vardı.
Evet.
Yani şöyle ben sadece kendim için değil ama o dönem içerisinde böyle bize telkin verilirdi. Yani gezin tozun hani kendinizi ne olursa olsun şey ortalarda gösterin. Çünkü reklamın iyisi kötüsü olmaz falan bunlar veriliyordu.
Haber olur.
Biz tabii ki onun için yani sadece yapmadık. Ha onları kulağımıza yani yaşlar 20'li yaşlar 30'lu yaşlar onu aldık kulağımıza tamam yani evde oturmakla olmaz bu iş.
Evet.
Sadece evde oturup albüm yapmakla. Tabii gezmemiz, tozmamız, kendimizi göstermemiz lazım ama biz de sevdik yani gezmeyi, tozmayı. Artık biraz da fazla yaptık yani. O iyi bir şey ya diyerek.
Evet.
Ama tabii şey yarı yarıya diyelim. Biraz belki mecburiyetten biraz da hoşumuza gittiği için yaptık.
Evet. Şu anki sanatçılar, şarkıcılar özellikle hani sanki hiç özel hayatlarını tamamen gizliyorlar. Bunu doğru buluyor musunuz? Nasıl yani? Bir hayranlarını kaybetmemek adına ya da böyle normal yaşantılarına devam etmeliler mi sizce? Bir tecrübeli olarak, bir insan olarak soruyorum.
Bir kere normal yaşantılara devam etmeliler. Kendileri ne daha doğrusu şöyle yani işlerinden geliyorsa yapmalılar. İşlerinden gelmiyorlarsa, evcimenlerse veya yani, bundan hoşlanmıyorlarsa da tabii ki normal hayat. Yani müziğe başlamadan önce nasıllarsa aynı şekilde bence devam etmeliler. Başka türlüsü de zaten sakil durur yani yakışmaz.
Evet.
Hani böyle gezmeyi tozmayı sevmeyen birisinin ortalara kendisini atması yakışmaz. Tam tersi de yani huzursuzluk da verir. Bence içlerinden nasıl geliyorlarsa öyle yapsınlar. Ama şey tabii yani özel hayatlarını saklamak istemeleri de saygıyla karşılamak lazım.
Evet.
Çok da biz biraz rahattık o konularda bizim dönemler ama
Evet. Kısaca 2-3 soru soracağım. Rebecca nasıl ortaya çıktı? O dönemki size kattıkları nelerdi? Şu an onun cover'ı olur mu? Hala çok çalınıyor, seviliyor. O şarkı tekrardan öyle mi kalacak yoksa değişecek mi? Ya da siz ileride müziğe dönme şansınız var mı? Döner misiniz?
Ya müzik her zaman içinizde kalıyor tabii. Yani ben hiç dönmek istemiyorum falan gibi bir durum yok. Müzik hala çok seviyorum. Ama şu anda çocuk büyütüyoruz. Şu anda hani profesyonel babayım yani.
Evet.
Çok fazla başka bir şeye kafa yormak istemiyorum ama belli bir süre sonra belki tamamen şey olarak yani dediğin gibi belki işte eski şarkıların yeni versiyonları, yaşımıza uygun daha ağır versiyonları olarak bir şey yapmak bazen geliyor aklıma ama çok vakit alan bir şey stüdyo biliyorsunuz çalışmaları.
Evet.
Yani evden uzaklaşmak biraz gerekebilir. Bunu yapabileceğim bir dönem belki düşünürüm veyahut da işte ama tabii şey olarak değil artık. Yani böyle çok ciddi profesyonel düşüncelerle değil de hani
Evet.
müzikten çok uzak kalmamak adına Rebecca'nın yeni versiyonları gelebilir. Belli olmaz.
Sahneye çıkar mısınız tekrar?
Onu pek yapmam artık. Çünkü o gerçekten gençlerin işi.
Gençler.
Ama hani öyle deyip kestirmeyeyim sadece ama öyle deyip kestirmeyeyim sadece ama ben o kendimde o kadar da şey görmüyorum yani.
Evet. Üstad.
Sahne çıkmak biraz gece hayatına giriyor artık. Ben 12'de yatıp 7'de kalkıyorum artık yani. <laughs> Dayanamam artık ona.
Evet, evet. Bir dönem Serdar Bey'le de son sorumuz olsun bu. Daha size uzun süre röportaj. Serdar Bey'le de çok yakın arkadaşsınız. O dönem hatta gece turlarına beraber çıkıyordunuz.
Tabii. Tabii.
Arıyor musunuz? Arıyor mu sizi? Hatıralarınızı canlandırıyor musunuz?
Çok yakın zamana kadar yani bir kere dostluğumuz tabii ki devam ediyor. Ama tabii şeyimiz koptu. Yani evlenip çoluk çocuk kısmına artık yoğunlaşınca Serdar da normal tabii çalışmalarına devam ediyor. Biraz ben Antalya'ya taşındım falan. Ya biraz bir kopukluk oldu ama dostluğumuz tabii ki belki arada yani mesajlaşırız. Nasılsın abicim, iyi misin, her şey yolunda mı falan. Ama tabii bir hafif bir kopukluk oluyor tabii.
Evet, o da böyle bir inişler çıkışlar yaşadı. Destek oldunuz mu?
Evet.
Aradınız mı? Kendisiyle sohbet ettiniz mi o dönemlerinde?
Tabii tabii zaten ortak arkadaşlarımız da çok. Ben sürekli haber de alıyorum ortak arkadaşlarımızdan. Kendisine direkt aramadığım zamanlarda bile nasıl, iyi mi falan. Yani çok yakın arkadaşlarımız var. Onlar da zaten bizle beraber hep eskiden gezen arkadaşlarımız.
Evet.
Yani ne yaptığı konusunda fikrim var. Takip ediyorum. Ama tabii çok çok da yani bir kopukluk yok demesem de yalan olur.
Allah bağışlasın. Bir kızınız mı var, oğlunuz mu?
Oğlum var.
Maşallah. Ona gösteriyor mu? Kaç yaşında şu anda? Sizi biliyor mu geçmişi?
2 yaşını yeni geçti. 2 yaş 2 ay.
Şarkılarını dinletiyor musunuz? Neler yapıyor?
Tabii tabii zaten müziği çok seviyor. Şarkılarımı ilk başlarda dinletiyordum. Ama her şeyi oynadığı için onlara da oynuyordu. Daha bu son zamanlarda dinletmiyorum. Belki bir bakayım dinleteyim.
O Rebecca'yı söyleyenin babası olduğunu kavrayabiliyor mu şu an?
Yok daha 2 yaşında o şey yapma.
2 yaşında.
Ne çalarsanız oynuyor. <laughs>
Eşiniz ne diyor sizin geçmiş yaşantınızla ilgili, şarkıcılık döneminizle ilgili sohbet ediyor musunuz? Nasıl yaklaşık? O sizi diyor mu artık yapmalısın, çık sahnelere, yap şarkıları?
Ha tabii tabii. Hayır yani şey bir mesela işte eski şarkıların yeni versiyonu olabilir yani veya içimden geliyorsa yeni bir çalışma yapabilirsin diyor tabii yani.
Evet.
Ona destek veriyor ama şu an o da çok Oluşa konsantre.
Evet.
Ben de öyleyim. Yani onun bir zamanı gelince bakarız. Eski yaşantım hakkında da zaten ben onunla tanıştıktan hemen sonra aşağı yukarı bıraktım. İşte zaten inşaat işine ondan sonra geçtim.
Evet.
O çok bilmiyor o dönemleri fazla.
Evet.
O yüzden fazla bir şey demiyor o dönemler. Yani geçmişin yapmışın işte, <laughs> gezmişsin tozmuşsun diye. Eski şarkıları da seviyor. Yani dinliyor arada sırada. Kayınpeder, kayınvalide de çok seviyor. Öyle o kadar işte. Fazla da konuşmuyoruz geçmiş hakkında.
Son olarak müzikseverlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı buradan?
Müzik dinlemeye devam etsinler. Yani ve müzisyenleri <coughs> uzun zaman röportaj yapmayınca işte <laughs> şeyi kaybediyorsunuz. Ve yani yeni sanatçılara destek versinler. Çünkü müziksiz bir toplum gerçekten yaşanmaz bir toplum olur.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz. Son bir görüntü alıyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Eyvallah baba.